Efendim bir sual var. Sivas'tan Abdülhalim Efendi soruyor. Selamünaleyküm efendim.
Aleykümselam.
Sikke-i tasdiki gaybide geçen bu zamanda öyle fevkalade hakim cereyanlar var ki her şeyi kendi hesabına aldığı için faraza hakiki beklenen o zat dahi bu zamanda gelse harekatını o cereyanlara kaptırmamak için siyaset alemindeki vaziyetten feragat edecek ve hedefini değiştirecek diye tahmin ediyorum. Belirtilen hakikattaki işaret nedir?
Neden?
Be, e, yukarıdaki belirtilen hakikattaki işaret nedir?
Evet. Evvela bu zamanda öyleyse, o zaman değişirse hükümde değişir. Risale-i Nur'da bu tabirlere çok dikkat etmek lazım. Sultan Hazretlerinin huzuru saadetindeydik. Birisi geldi, Üstad Hazretlerinden bir nakil yaptı. Efendim Üstad Hazretleri şöyle buyurmuş dedi. Mübarek de hiç tabii her zamanki hali üzere <laughs> gayet sakin halimine. O zaman öyleydi dedi. <laughs> Adamın şeyini iptal etti, bıraktı yani. O zaman öyleydi. Bir şey zamanla, bu zamanda tabirinin altındaysa o zaman değişirse hüküm de değişir. Mesela ne diyor? Bu zamanda bizden ayrılanlar bilmeyerek
Küfre hizmet.
küfür, küfre hizmet etmek ihtimali var. Küfür mü diyor orada? Başka bir tabir var herhalde.
Dinsizlik
Düş, din, dinsizlik kuvvetlerine yardım etmek ihtimali var. Bu zamanda. Bu zamanda şimdi onu diyemezsin işte. O, o zamanda öyleydi. Çünkü o zamanda ikiydi, üç değildi. Üç değildi. Ya rejimin tarafıydı ya Bediüzzaman'ın tarafıydı. Üçüncü yol yoktu. Onun için bu zamanda Risale-i Nur'un hizmetini bırakanlar bize düşman olan dinsizlik kuvvetine yardım etmek ihtimali var. Doğru. O zaman değişti, hüküm de değişti. Bunlara dikkat etmek lazım. Üstad Hazretleri bu zaman tabirini kullanıyor. Evet. Bu zamanda aynen öyle. Mesela beşinci mektupta diyor. Bu zamanda Gavs-ı Geylani, İmam-ı Rabbani, Şah-ı Nakşibend olsaydı bütün kuvvetleriyle ve himmetleriyle hakaik-i imaniyenin tervicine çalışacaklardı. Doğru söylüyor. Çünkü Risale-i Nur'un birinci hizmet devresiydi o. Ve birinci Risale-i Nur müceddit olduğu için bütün vefat etmiş ve hayatta olan sülaha onun emrine uymaya mecburdur.
Şarani'nin şeyde bir Tabakat-ı Kübra'da zannediyorum bir şey var. Bir tasavvufi şeyi var. Diyor ki Ehlullah'tan birisi cennet hayatına giriyor. Bakıyor ki Harun Aleyhisselam e, Şafi fıkhı üzere namaz kılıyor. Şafi fıkhı üzere ibadet ediyor. Cennette. <laughs> Diyor ki nasıl oluyor diyor. Diyor ki Kutb-ı Azam şimdi Şafi olduğu için biz cennette onun fıkhı üzere amel ederiz diyor. Yani şeyin hem toprağın arkasına hem toprağın önüne hükmü var. Müceddid olan zatın. Müceddid olan zatın hem toprağın önüne hem toprağın arkasına hükmü var. Müceddid öyle bir, bir makamdır. Öyle bir makamdır. Şimdi e, o zamanda Risale-i Nur'un hizmetini terk eden ya halk evlerine gidecekti, öyle değil mi? Ya e, şeye, o mekteplere gidecekti. Ne mektepleriydi onlar? Köy enstitülerine. Ya bilmem nereye gidecekti. Yani başka yolu yok. Başka gideceği yer yok. Şimdi öyle değil ama. Şimdi öyle değil. Yani Risale-i Nur okumayan birçok gruplar da var ki istikamet üzeredir, hizmete devam ediyorlar. Şimdi bizden ayrılanlar dinsizlik kuvvetine yardım etmek ihtimali olmayabilir. Şimdi diyor çünkü. Gavs-ı Geylani, İmam Rabbani, Şah-ı Nakşibend gibi zatlar şimdi olsalardı ne yaparlardı?
Bütün ümmetlerin hakaiki imaniyenin.
O zaman öyleydi. Şimdi olsalardı ne yaparlardı? Bilmiyorum. Evet.
Bu hizmet-i Kur'aniye'de bulunan kardeşlerinizi tenkit etmemek ve onların üstünde faziletfüruşluk nev'inden gıpta damarını tahrik etmemektir.
Efendim, şimdi olsalardı birincisi farz, ikincisi vacip, üçüncüsü sünnet olduğuna göre vacibe tabi olmazlar mıydı?
Şimdi Mustafa Bey'in böyle dediğini, diyeceğini bildiğim için ben söylemedim yani. Mustafa Bey'in bile söyleyeceğini biliyordum yani. Evet. Askere mi gidiyorsun Abdülkadir?
Hayır.
İyi. <laughs> Asker tıraşı olmuşsun ama yakışmış bak.
Evet.
Çünkü nasıl insanın bir eli diğer eline rekabet etmez, bir gözü bir gözünü tenkit etmez, dili kulağına itiraz etmez, kalp ruhun ayıbını görmez. Belki birbirinin noksanını ikmal eder, kusurunu örter, ihtiyacına yardım eder, vazifesine muavenet eder. Yoksa o vücudu insanın hayatı söner, ruhu kaçar, cismi de dağılır.
Evet, ben ilan ediyorum. Başta Aczmendiler bilsin, sonra kim isterse o bilsin. Aczmendi hadisesi büyük bir hadisedir. Bu böyledir. Bilirse faydası olur, kabul ederse faydası olur, kabul etmezse kendisi bilir. Evet.
Hem nasıl ki bir fabrikanın çarkları birbiriyle rekabetkârane uğraşmaz, birbirinin önüne tekaddüm edip tahakküm etmez, birbirinin kusurunu görerek tenkit edip saye şevkini kırıp atalete uğratmaz. Belki bütün istidatlarıyla birbirinin hareketini umumi maksada tevcih etmek için yardım ederler. Hakiki bir tesanüt, bir ittifak ile gaye-i hilkatlerine yürürler. Eğer zerre miktar bir taarruz, bir tahakküm karışsa o fabrikayı karıştıracak, neticesiz akim bırakacak. Fabrika sahibi de o fabrikayı bütün bütün kırıp dağıtacak. İşte ey Risale-i Nur şakirtleri ve Kur'an'ın hizmetkarları! Sizler ve bizler öyle bir insanı kamil ismine layık bir şahs-ı manevinin azalarıyız. Ve hayat-ı ebediye içindeki
Efendim buradaki tabirden sizler ve bizler bir şahs maneviliğin azalarıyız diyor. Birinci hizmet devresinin, ikinci hizmet devresi, hatta üçüncü hizmet devresinin şahs manevisi bir desek yanlış mı olur efendim?
Bir tabii, aynen tabii. Evet tabii. Yani toprağın haddi nedir ki ehli hakikatin arasına perde olsun? Şuursuz, akılsız, mantıksız bir toprağın haddine midir? Ehli hakikatin arasına perde olsun, onlar birbirinden ayırsın. Elbette birdir, ne zannediyoruz? Elbette birdir. Elini şöyle toprağa vurur, sıyırır, perdeyi kaldırırlar yani. Toprak dediğin nedir ki? Ayrılmaz.
Evet.
İşte ey Risale-i Nur şakirtleri ve Kur'an'ın hizmetkarları! Sizler ve bizler öyle bir insanı kamil ismine layık bir şahs-ı manevinin azalarıyız.
Evet, demek ki sizler ve bizler öyle bir insanı kamil ismine layık bir şahs-ı manevinin azalarıyız. Sizler ve bizler. Bizler halihazırda olanlar, sizler gelecek olanlar. Evet.
İşte ey Risale-i Nur şakirtleri ve Kur'an'ın hizmetkarları! Sizler ve bizler öyle bir insanı kamil ismine layık bir şahs-ı manevinin azalarıyız.
Burada da tabirde de çok manidarlık var. Ey Risale-i Nur şakirtleri ve Kur'an'ın hizmetkarları! Eğer aynı adamı, aynı grubu, aynı cemaati kast etseydi veya derdi. Yani müteradif isim olurdu. Veya olsaydı müteradif isim olurdu. Bir şeyin birkaç ismini saymak gibi olurdu. Ama öyle demiyor. Ve ayrı bir şey. Ahmet veya Hasan gelsin. Ahmet de olur, Hasan da olur. Öyle değil mi? Kelime öyle değil midir? Ahmet veya Hasan gelsin, birisi gelsin. Ahmet ve Hasan gelsin. İkisi de gelsin. Öyle değil mi? Edebiyat kaidesidir. Şimdi sizler ve bizler, Risale-i Nur talebeleri ve Kur'an'ın şakirtleri, sizler ve bizler. Demek ki birinci hizmet devresinden sonra Ümmet-i Muhammed'e açılma durumu var. Meşrep olmaktan çıkıyor, Ümmet-i Muhammed'e açılıyor. Kur'an bahse konu oluyor. Kur'an'ın hizmetkarları. Kur'an ümmete aittir. Herkes Kur'an dairesinde bulunmaya mecburdur. Ama herkes Risale-i Nur dairesinde bulunmaya mecbur değildir. Risale-i Nur bir meslektir, bir meşreptir. Bahr-ı Umman testiye sığmaz. Ama Risale-i Nur'un da kendi içinde bulunduğu Kur'an çemberi bütün ümmeti içerisine alır, bütün İslam içerisine, bütün dünya içerisine alır. Hatta ümmet-i icabe denilen gayrimüslimler de içine alır.
Demek ki Risale-i Nur talebeleri ve Kur'an şakirtleri ne diyor? Risale-i Nur talebeleri şakirtleri
İşte ey Risale-i Nur şakirtleri ve Kur'an'ın hizmetkarları!
ve Kur'an'ın hizmetkarları. Bizim tarzımız bundan evvelki nurculara benziyor mu? Ha? Yok, benzemiyor. Hem aynı hem gayrı. Hem aynıyız hem gayrıyız. Mesela şu anda Risale-i Nur camiasında bizim bu yaptığımız tarzda ders yapan yer yoktur. Derslerinde fıkıh, hadis ve Risale-i Nur beraber aynı ağırlıkta, aynı kıymette devam eden başka bir grup yoktur. Aynıyız, Risale-i Nur'u okuyoruz, aynı şeyiz fakat ayrılığımız var. Bizde Kur'an'a geçiş var. Yani Kur'an çemberine geçiş var. Mesela Risale-i Nur camiasında Kur'an kursu tarzı var mıdır? Yoktur.
Sabah evradı yok.
Hı?
Sabah evradı yok.
Sabah evradı yoktur. İki yatsı, akşamla yatsı arası evradı yoktur. Öyle mi?
Evet.
Hemen hemen mecburi olan teheccüd hemen hemen yoktur. Gibi umum İslam çemberine geçiş vardır yani bizde. Kur'an hizmetkarları. Tabir mühim. Meşrepten, meslekten ümmete geçiş vardır. Bu tabirde meslekten, meşrepten ümmete geçiş vardır.
Efendim bir kardeşimiz var. Ee, birkaç suali vardı ama ben Risale-i Nur'dan olursa sualleri alayım dedim. O da Risale-i Nur'dan sormuş. Risale-i Nur, Mehdi Aleyhisselam geldiğinde görevini tamamlamış olacak mı?
Hayır. Mehdi'den sonra mürşit var. Mürşitten sonra Kutb-ı Azam var. Mehdi bir parçasıdır. Yani Risale-i Nur'un hayatında Mehdi altıda bir yerini tutuyor. Müçtehit var, Bediüzzaman. Müceddit var, Risale-i Nur. Hakim var, şu andaki iktidar. Bundan sonra Mehdi gelir. Ondan sonra mürşit gelir. Ondan sonra Kutb-ı Azam gelir. Ondan sonra da kıyamet kopar. Yani Risale-i Nur'un hususi hizmeti kıyamete kadar devam edecektir.
Bunlar Risale-i Nur'un hayatındaki bölümlerdir. Müçtehit var, müceddit var, hakim var, mehdi var, mürşit var, kutb-ı azam var. Mektubatta, mektubattan söylüyorum, yirmi dokuzuncu mektupta. Öyle herkesin anladığı gibi bu vasıfların hepsi birisinde olmayacak. Her biri ayrı ayrıdır. Her biri ayrı ayrıdır. O mevzuya girersek onun ispatını yapmışız biliyorsun.
Evet.
O şeyin, o e, Usul-ü Risale-i Nur'da, Risale-i Nur e, İrşad kitabında güzelce yazılmış, ispatı yapılmıştır yani. Evet. Buyur.
İşte ey Risale-i Nur şakirtleri ve Kur'an'ın hizmetkarları! Sizler ve bizler öyle bir insana kamil ismine layık bir şahs-ı manevinin azalarıyız. Ve hayat-ı ebediye içindeki saadet-i ebediyeyi netice veren bir fabrikanın çarkları hükmündeyiz. Ve sahili selamet olan Darüsselam'a ümmet-i Muhammediye'yi aleyhissalatu vesselam çıkaran bir sefin, sefine-i Rabbaniye'de çalışan hademeleriz. Elbette dört fertten bin yüz on bir kuvve-i maneviyeyi temin eden sırrı ihlası kazanmak ile tesanüt ve ittihad-ı hakikiye muhtacız ve mecburuz.
Son cümleyi bir daha.
Ve hayat-ı ebediye içindeki saadet-i ebediyeyi netice veren bir fabrikanın çarkları hükmündeyiz. Ve sahili selamet olan Darüsselam'a ümmet-i Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam çıkaran bir sefine-i Rabbaniye'de çalışan hademeleriz. Elbette dört fertten bin yüz on bir kuvve-i maneviyeyi temin eden sırrı ihlası kazanmak ile
Kuvvet-i maneviye, kuvve-i maneviye.
kuvveti,
Niye bana tekrar ettiriyorsun? Onun için tekrar ettirdim. Kuvve-i maneviye başka, kuvvet-i maneviye başka.
kuvvet-i maneviye demiş.
Hı, kuvvet-i maneviye.
Elbette dört fertten bin yüz on bir kuvvet-i maneviyeyi temin eden sırrı ihlası kazanmak ile tesanüt ve ittihad-ı hakikiye muhtacız ve mecburuz. Evet, üç elif ittihad etmezse üç kıymeti var. Sırrı adediyet ile ittihad etse yüz on bir kıymet alır. Dört kere dört ayrı ayrı olsa on altı kıymeti var. Eğer sırrı uhuvvet ve ittihad-ı maksat ve ittifakı vaz-, ittifak vazife ile tefa-, tevafuk edip bir çizgi üstünde omuz omuza verseler, o vakit dört bin dört yüz kırk dört kuvvetinde ve kıymetinde olduğu gibi hakiki sırrı ihlas ile on altı fedakar kardeşlerin kıymet ve kuvvet-i maneviyesi dört binden geçtiğine pek çok vukuat-ı tarihiye şehadet ediyor.
Şimdi bu sıralamada çok mühim bir şey var. bin yüz on birde de öyle, dört bin dört yüz kırk dörtte de öyle. Şimdi dört, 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 dört. Birbirlerinin farkı var mı? Yazılışta farkı var mı? Kıymette farkı var mı? Okunuşta farkı var mı? Yok. Hepsi de dört. Burada dört bin dört yüz kırk dört nasıl oluyor? Bir dört duruyor böyle. Arkadaşın çağırıyor. Diyor ki sen benim üstüme çık, kırk dört ol. Sen kırk ol ki kırk dört olalım. O ikisi duruyor, diyor ki o dörde diyor. Halbuki aynılar ha, aynılar. Öbür dörde diyorlar ki sen gel. Sen bizim üstümüze çık. Sen yüzlerde ol ki dört yüz kırk dört olalım. Aynı kıymetteki öbür dörde daha çağırıyorlar. Aynı kıymette, aynı yazılışta, aynı manada. Diyorlar ki gel. Biz yerimize razı olduk. Ben birlere razı oldum. Sen onlara, o yüzlere razı oldun. Sen de gel diyor, omuzumuza çık, bin ol. Aynı şeye ha bak dikkat et, aynı, aynı kıymetteki bir rakama söylüyor. Gel sen binlere çık diyor. O da çıkıyor, o zaman dört bin dört yüz kırk dört öyle oluyor. Aynı kıymetteki arkadaşına onları veriyor. Öbür ikisi diyor ki aynı kıymetteki sen gel yüzlere, binlere, yüzlere çık diyor. dört yüz kırk dört oluyor. Üçü birden öbürüne diyorlar ki gel. Yani hepimiz aynıyız ama sen yukarı çık, binlere çık sen. O binlere çıktığı zaman dört bin dört yüz kırk dört oluyor. Birlerde de öyle, bin yüz on birde de öyle, yüz on birde de öyle. O birler basamağındaki kendisi durumuna razı oluyor ki ötekisi onlara çıkıyor. O onlara razı oluyor ki öbür yüzlere çıkıyor, onlara razı oluyor, binlere çıkıyor. Öyle oluyor o iş. Yoksa o binlere çıkanın kıymeti bunlardan fazla değil yani. Sadece bunların onu yüksek kabul etmesinden kaynaklanıyor.
Efendim şöyle de diyebilir miyiz? Ee, bir neferin nizamiyeden girip o orduya dahil olması gibi dört de kendini çekerek dört bine dahil oluyor.
Öyle oluyor. Öyle oluyor. Yani e, böyle birlik olunuyor yani. dört bin dört yüz kırk dört böyle oluyor yani. Yoksa hepsi dört.
Ben kardeşim ben kendimden, sen dört müsün? Evet. Dört sen dörtlüyüm bil. O da ona dese dörtse dörtlüyüm bil. Dörtsün işte neyse. Ama öbürü dese ki ben dördüm ama seni onlar grubuna daha layık görüyorum. Ötekisine deseler ki sen de dörtsün. Bizim seni yüzlere layık görüyoruz. O da binlere layık görüyoruz dedi mi dört bin dört yüz kırk dört oluyor.
Efendim ben birler basamağına önce ben geldim, dördüm. Ama önce ben faziletliyim, önce ben geldim. Diğer yeni gelene niye binler basamağına koyuyorsunuz?
İşte öyle oldu mu dört tane ayrı ayrı dört kalır yani. Dört tane dört olur yani. Tabii elbette ilk gelen meselesi de var yani. İlk gelen meselesi de var yani. Yani kendisi kıdemli olduğu, faziletli olduğu için, olduğu halde kendisinden sonra geleni onlara çıkarıyor. O ikisi daha faziletli olduğu da sonrakini üçe, yüzlere çıkarıyor. Bir de o tarz bir şey var yani. Allah razı olsun. Bir herhalde, herhalde bunu bitiremeyeceğiz. Sual var mı?
Efendim ee, Erdal Bey'in bir suali var. Diyor ki hakim devresinin icrasını mevcut hükümet siyasi kanatta yapıyor. Fakat bunların Risale-i Nur'la görünürde ilgileri yok gibi.
Zaten hakimiyet devresi, yani hakim dediği zaman e, Risale-i Nur talebesi de, de demiyor yani. Devleti devlet yapacak. Hakimiyetin manası o. Devleti devlet yapacak. Şimdi yani böyle basit avami düşünelim. Hazreti Mehdi geldi. Mesela on sene evvel Hazreti Mehdi geldi. Olur ya, geldi. Ondan sonra hazine tam takır. Ey Avrupa, bana silah ver ki o silahlarla ben Mehdilik yapayım, sizi öldüreyim. Verirler mi adama? He? Ey Amerika, biraz dolar ver ki senin dolarlarla memurumun maaşını vereyim de ben Mehdilik yapayım burada. Olur mu öyle şey? Hazreti Mehdi geldi, hep bunlar birbirini tamamlıyor. Hazreti Mehdi geldiği zaman bir devlet görecek elinde. Elinde devlet olacak yani. Yani bağımsız bir devlet olacak. Silahında, ilminde, teknolojisinde, hazinesinde. Devlet olacak ki bir iş yapabilsin. Yoksa ne yapacak? Onun için önceden hakimiyet devresi geliyor işte. Ee, onların gelebilmesi için birilerinin dünyayı da ahireti de terk eder tarzda imana hizmet etmesi lazım geliyordu. Birinci hizmet devresi de öyle yaptı işte. Hiçbir şey düşünmediler. Hiç.
Oturdular, derslerini okudular. İnsanlara risale aktardılar. Onlara iman hizmeti verdiler. Yazı yazdırdılar. Değil mi? Kur'an öğrettiler. Hiçbir başka bir maksat yok yani ortada. Bütün mevcudiyetini ona vermiş. Öyle bir grup lazımdı ki biz bugün burada oturup böyle bol keseden atabilelim. Bizim gibi bir grup lazım ki yarınki üçüncü hizmet devresini yapacak olan zatlar zemin bulabilsinler. Hep birbirine dayanıyor yani onlar.
Efendim, e, dört halife, Edille-i Şeriye dört, e, dört mezhep, Üstadın e, dört e, talebesi, Hulusi Efendi, başta olmak üzere. Efendim, Erdal, Erdal Bey diyor ki bu dördün hikmeti nedir?
Mehdi'nin de dört talebesi var mı? dört bin dört yüz kırk dört. Öyle mi? Orada da o da
Dördün hikmeti nedir diyor.
bilmiyorum Allah'ım, bilmiyorum.
Üstadın talebesi dört nasıl?
Tabii dört Gavs-ı Geylani'nin müjdelediği dört talebesi var. İhlasta Hulusi, sadakatte e, Sabri, şey
Sadakat, sabrı,
Süleyman.
sadakatte Süleyman, e, tasdikte Sabri, gayrette Kürt Bekir Ağa.
hizmette.
O dört. Ben üç erken zat gibi şey yaptım ya.
Yok, dört tane büyük zat Risale-i Nur'a Gavs-ı Geylani müjdelemiş. İhlasta Hulusi, gayrette Bekir Ağa, sadakatte Sabri, şey e, Sıddık Süleyman, tasdikte Sabri. Dört büyük zat. Erdal Bey bir rüyaya müyaya yatsın, belki bir şey bulur. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi.